Efendim herkese tekrardan selamlar, sevgiler. Fırında böreklerimiz pişti. Birkaç tane bezesi kalmıştı annemin. Onu da böyle sobanın üstünde gözleme gibi gözleme gibi pişiriyoruz.
Getir ötekini de.
Bu bayağı büyük.
Şey yapalım bunu.
Bölüp mü? Duman çıktı mı?
Hı hı.
Kapatayım mı? Borular da olmuş demek.
Evet.
Kömür yaksak ama dediğin gibi anne.
Çok da.
Buralar hep is oluyor bu sefer.
Aynen.
Beni bekleyin.
Gözleme yapıyor babaannem.
Ha tamam. Anne bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ben hani süpürgenin böyle uzun bir
Mehmet mamma.
Şurada.
tane şey var ya. Verir misin?
Orada bak, şurada.
Tamam. Teşekkürler. Lazım da.
Mehmet.
Kız karılar öyle şey ebe kamaca öyle koyuyorlar arasına evlat o
Abi bunu alabiliriz.
Hmm.
şeyde.
Hmm.
Mehmet.
Evet.
Biz yemiyoruz onu. Niye yemiyoruz? Tadını bilmiyoruz belki de.
Kız şey televizyonda o Kanal yedide adama kavurdu karı.
Yenge bunları koy. İlk önce ben
Yardımcı şefin tabii ki.
Aynen.
Hey.
Yani başka yapacağım bir şey var mı?
Annem gel annem gel Yusuf. Ablalarla oynayalım, ablalarla gel. Beni de alın, beni de alın odaya. Beni de alın.
Haydi geç. Anne şunu biraz boşaltacağım da çok olmuş.
Bak şimdi buradaki yaramazlığı gördü. Odaya gider mi daha? Şimdi
Cız.
az önce odaya gitmek istiyordun. Şimdi burada durmak istiyorsun. Nasıl oluyor bu iş?
Ha.
Abi.
Mama yapıyor babaanne.
Olmuş mu?
Yiyeceğiz şimdi.
Abi yeter mi bu kadar?
Hmm. Hmm.
Abi bu kadar.
Nasıl yapacaksın? Ham.
Abi bu kadar yeter mi? Abi abla.
Ham. Tamam, ham yapacağız. Ham.
Anne.
Ham. Efendim.
Işığı kap... Ay ışığı diyorum ya. Kapıyı kapatabilir miyim?
Kapat da burası sıcak oluyor.
Tamam.
Sıcaklık oraya da gelsin.
Aha. Oha. Ah Mehmet gitti. Evet iyi ki gitmiş.
Oğlum, oğlum. Hayır.
Haydi.
Havada zıplatıyor. Ah, evet.
Koyacağız şimdi, buna koyacağız mamayı.
Bunlar sende ya. Gel
Hani balonun? Gel alalım.
Ben voleybol bilmiyorum.
Balonunu getir.
Basketbol biliyorum sadece.
Tamam al gel. Gel al. Hadi gel.
Ama ben korkuyorum böyle. Aa, tamam abi ama ilk önce şöyle olması lazım.
Allah meydulandı.
Sen orada olman lazım.
Sen tereyağı mı yiyeceksin lan?
Yapmamız lazım.
Ya.
Aa abi pota neresi olsun biliyor musun?
Bak.
Annemin ekürisi o.
Beyaz bir şey var ya o.
Yanından ayrılmıyor.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Gel. Potalar.
E ben dur. Ben sana dedim mi geldi ya? Dur olmaz.
Esta.
Olmaz dedim dur. Bak kızardı bak gördün mü?
Baba.
Ortası kızardı, kıyıları piş, pişmedi. Memo.
Ben şunu al.
No, ha bu daha iyi kızarmış bak.
Tamam yenge. Tamam anne.
Kıyıları çok da kurumasın, kıtır kıtır atar.
Geldim. Oo.
Mehmet.
Abi sen şöyle yapabilir misin?
Mam.
Bak.
Mam. Hı. Mam.
Ben sana şöyle bir şey göstereyim.
Ah.
Sıcak ama üfle.
Ye.
Buradasın. Buradan böyle geldin.
Uş.
Ama çık Ben yaptım.
Üfle.
Sonra şuradan şöyle geçtim.
Ah.
Geldim.
Ah.
Sen böyle Abi.
Ay.
Buraya geldim. Abi sen bunu musun?
Tamam.
Abi.
Ben orada.
Abi. Sen bunu yapabilir misin?
Ha bunlar da bile döner ha burada. Öyle içine ısmana güzel bol soğanlı genellik. Aç.
Buradan tutarsan tutar. Ama burası olmuyor.
Aşağıda yenir. Dur oğlum dur. İyi mi canım? He? Hemen kıtırıya gördün mü?
İkimiz de geçiyoruz.
Ne? Hadi böyle.
Ay, tutamazsanız.
Ye. Uş.
Böyle de yaparsanız gidersiniz.
Oğlum yesin büyüsün. Yesin büyüsün oğlum.
Tuttum.
Teke.
Daha çekeceğiz. Ama böyle yapacak korktum.
Uy kurban oluyorum seni ben Allah'ıma.
Ay.
Bir top senin olsun, bir top bunun olsun. İkiniz de bana top atın, ben de topu almaya çalışıyorum.
Mehmet. Hı? Niye yemeyecek?
Sıcak mı? Yapma öyle, parmaklama.
Yok, yok, yok. Ye yavrum ye. Çiğnememişsin ki sen onu.
Üf yapıyor. <laughs>
Çiğnememişsin balım. Oo, yandı bile ha.
Hadi gelin çaya.
Yandı ha yandı, yandı ha yandı.
Buyurun.
Rahim buyurun yiyelim.
Afiyet olsun. Ellerine sağlık anne. Çok lezzetli olmuş.
Abla ben şunu bölüştüreceğim.
Bize afiyet olsun. Gelin buyurun beraber olsun.
Annem koyar.
Hüma ben koyarım sana su şimdi.
Bundan laf. Ne?
Ağızdan ağza içilmez.
Pardon.
Herkese selamlar tekrardan. Hava o kadar sıcak ki anlatamam ya. Sanki kış gününde değilmişiz gibi. Bugün de işim erken bitti. Eve çıktım. Hümacık da geldi okuldan.
Var yoksa.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam canım.
Ne yapıyorsunuz?
İyi oturuyor, muhabbet ediyorum kankiyle.
Ha, ha,
Hoş geldin.
Teşekkür ettim.
Ay hava çok sıcak. Sanki kışta değilmişiz gibi. Bu ne ya?
He, ne bileyim.
ha. Rabbime şükürler olsun, hamdolsun.
Uyuttun mu ekürünü?
Şimdi uyudu şimdi.
Ha.
<laughs> Maşallah.
Yeni uyudu. Sen neredesin ya? Ben seni hiç göremiyorum.
Ben neredeyim? Çalışıyoruz işte böyle.
İyi.
Bitirdim işimi, çıktım geldim.
İyi maşallah.
Dedim ben gidiyorum bugün.
Dünyanın işi biter mi?
İyi yaptın. İyi yaptın.
Bir şey olursa arar gel ararsın dedim. Gelirim dedim.
Aynen, aynen.
Dünyanın işi bitmez ki.
Bitmiyor.
Bitmez.
Dünyanın ne işi biter ne derdi biter.
Hüma.
Yok.
Allah, ıslak mendil al. Git odada vardı aynanın önünde.
Ay, ay.
Patates yaptık aşağıda da çocuklara getirdim.
He, iyi.
Çalışıyoruz, çalışıyoruz.
İyi. Çalış bakalım.
An-
Çalışan demir demiş, pas tutmaz. Evet.
Annem de evde çalışıyor gördüğün gibi.
He, dedim dedim. Bak yine.
Nerede çalışıyor bu?
Yine niye el ula, mel ula oluyor çocuğun?
Evet. Tabii ki.
Tabii.
O ona bakmasa ben çalışabilir miyim?
Veli nimet yaniydi vallahi.
Evde nerede çalışıyor? Ne bu kadar yatağı?
Şimdi Memot'un yanında durmasa ben gidip
Ki buyur. Buyur, bana edecek öyle değil.
Tövbe yarabbim.
Bu da ne bu?
ben Memot'un yanında dur o Memot'un yanında durmasa ben gidebilir miyim? Aşağı gidemem.
Aa.
Yani güvenip de kimseye.
Gidemezsin tabii. Yine bayağı bir faydan oluyor besbelli oraya da.
Tabii. Annemin arkadaşı gelmiş, Feride teyze. Gitti şimdi. Üst mahallede oturuyor zaten o. Biraz yakın değil mi?
Ha.
Memot uyumuş. Ben şimdi çamaşır makinesi açacağım ama burada. Uyanmaz inşallah o sese.
O da tak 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 ötüyor.
Ne yapalım?
Ha.
E, rüzgar varken kurur diye düşünüyorum. Kısa programı açayım çamaşırlarımı.
Aynen aç aç.
Birazcık biriktiydi.
Uyuduğu kadar uyur, uyumadığı kadar uyamaz.
Sabah benle kalktı, beni kaldırdı hatta. Benden önce kalkmış.
Ay yerim bunu ben. Ay maşallah ona maşallah. Ne maşallah.
Babanı uyandır dedim sonra. Baba baba diye sesleniyor.
E kalkın diye, ekmek zamanı diye.
Evet.
Ta yeter diye.
Hümacık ne yapıyormuş?
Daha bitmedi ama.
Hümacık ne yapıyormuş?
Daha bitmedi.
Hı, bebeğini mi giyindiriyorsun?
Hı hı.
Hı.
Daha ben bunu yapacağım.
Tamam.
Ama yapamıyorum.
Çünkü o bebeğe şey yaprak bebeğini vereyim, onu giydir. Hümacık bebeklerini yatırmış. Ben de makinamı açtım. Şimdi bulaşıklarım var az. Onları toplayayım bir de. Sonra burada katlanacak çamaşırlarımız var.
Bir de en büyük bebeği var şunun.
Ha.
O da yaprak. Ben ondan korkuyorum.
Tamam, katlan...
Çünkü dövüyor.
Bir şey diyeceğim. Katlanacak çamaşırlarımıza yardım eder misin katlamaya? Olabilir mi?
Hayır.
Hayır. <laughs> Tamam.
Ben bebeklerime bakayım.
Peki sen bebeklerine bak, ben katlarım.
Sen al.
Allah, Hümacım illaki benle oyna diyor. İllaki benle oyna diyor. Ben de torunlarıma bakayım bari, ne yapayım.
Torunun değiliz biz. Yaplar. Karnına doyacağım.
Yeni mi doğmuş bunlar?
Hayır, karnına doyacağım.
He.
Yeni doyuracaklar.
Tamam. Çok şükür elde yıkanacak bulaşıklarımı da topladım. Burası da tamam.
Mars biz yürürüz. Değil mi? Değil mi?
Aha, bakarız, bakacağız. İkindi olmuş bu arada. Çok şükür Allah'ıma.
Anne hadi oynuyorum. Ne? Ne ne? Yemek hazır dedim. Pişsin mi?
Allah'ım kabul etsin ibadetlerimizi, dualarımızı.
Şimdi omlet yapacağım.
Hümacım da bebeklere yemek hazırlamış burada.
Omlet yapacağım. Ama yumurta yok.
Yok mu yumurtanız? Hmm. O zaman yaratıcı olmak lazım. Havuçtan böyle omlet gibi bir şey yap. Havucu rendele. Günaydın, günaydın. Kim kalkmış? Çirkin bir adam kalkmış.
Ye. Hadi ye. Ye.
Ne yaptınız?
De.
Uyandın mı? Maşallah. Maşallah benim oğluma.
Hadi ye. Hadi ye.
Öyle işte.
Tamam.
Bulaşığımızı topladım. Ha, makinem bitmiş, onları asayım. Dediğin gibi dünyanın işi bitmiyor be.
Yok.
Biti mi var yoksa? Ha?
Olsa öldüğü yok ben çıtacağım. Çıtacağım. Çıt et diyor.
Bit mi var?
Çıt et diyor onu. Uy.
Nisa'ya diyorum geçen gün. Biz bitlenirdik küçükken diyorum. Annem çıt çıt bakardı.
Aa.
Bakayım saçına diyorum. İyi ki yok öyle bir şey şu an.
Uy. Öldüğü onu. Olanı mı yediriyor ona? Çıt edeyik onu öldüğü. Uy. Yavrum ye ye. Ye.
Uyanmış.
Ye balım.
Küçük bey.
Balım çiçeğim.
Anne.
Uy.
Ablası da buradaymış.
Uy.
Oo, dışarısı uçuyor vallahi.
Balım. Uy, yumurtayı koyduk küsküde yedi.
Hı.
Vur sür yedirdi onu halası. Hala yedirdi ona. Ya işte ah, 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 ah.
Dünya böyle bir yer ha.
Ha, aynen öyle.
Bazen kederli, bazen hüzünlü, bazen mutlu.
Aynen. Aynen aynen.
Her şey bizim için.
Öyle. Ee, ama aa. Aferin oğluma. Yoksa muzu yemezdi.
Hı? Ney?
Şimdi üstüne ne yersen ye. Mey.
Ne olmuş?
Mey.
<laughs> Anneciğim.
Babaannesi iki üç mandalina ağzına soktu. Öyle uyuttu onu.
<laughs>
Değil mi oğlum?
Muz yedin mi? Muz.
Hı.
Hı.
En iyisi, yesin. Meyve iyidir. Değil mi oğlum?
Vitaminlidir.
Bu meyve iyidir. He.
Hümacık da yedi.
Uy, uy, çok tatlı. Allah'ım çok tatlı ya Rabbim.
Tamam hadi gel.
Uy.
Gel hadi.
Boş boş bakışıyorsunuz.
Gel hadi.
Oo.
Çocuğun derdi varmış babaannesi.
E sen boş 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 bakıyorsun çocuk, onun şeyi başka. Alo, uykusu oğlan kalkmış, sigara içecek çocuk. Değil mi oğlum? Sen ben, sen benim beni video çekiyorsun de benim halimden haberin yok de.
Evet.
Oy yavrum. Allah Allah beterinden koru ya Rabbim.
Amin.
Bak bu da ateşlendi, çorabı çıkarıyor. Sen bilirsin ya Rabbi.
Ateşlendi. Ayağı yanıyor kızın. Uyuyacak herhalde. Uykusu gel geldi herhalde. O da sabah erken kalktı.
Uykusu yani uyursa bırak git onu. Ee,
Şimdi bir...
e, hata, e, hatalar Cenab-ı Allah,
Hı.
bu dünya sınav dünyası.
Evet.
Her şeyi başarabilirsek ne mutlu.
Öyle.
Sınav dünyası.
Aynen öyle. Sen git, birazdan geleceğim. Şunları şey yapayım, takayım, yapıştırayım.
Anne ne yapıyorsun anne?
Rabbime Allah'ım, Allah'ım.
Anne bu birisini istiyorum.
Gel. Yapışkanını sen çek. Bizim kapıdan çok soğuk geldiği için Salih şöyle süngerler almıştı ama bir türlü yapıştıramamıştık. Şimdi evdeyken dedim yapıştırayım.
Evet.
Anne neden ters saate gitmedin? Evet.
İşim yok kızım. Hadi tartı neden gitmem. Bu da biraz dandirikmiş sanki.
Ee,
Nahnettin po.
Yapışkanı az güçsüz gibi geldi bana. Başka bakayım dur.
hı.
Kapı altı bandı diyor.
Ha. Rabbime sığındık, Allah'a sığındık.
Ben de bunu alırım.
Açamadım Hüma ya. Sen belki çıkarırsın.
Büyük Allah'ıma sığındık.
Çıkarırım.
Heh, tut şunu çek bakayım.
Sen ver bana.
Gel. Hı, ama bir yere... Hı. Tamam.
Her rüzgarda kapı tıkır tıkır tıkır.
Aynen. E, insan geldi zannediyor. İnsan geldi sanıyor. Bakıyor kimse yok.
<laughs> Kim o diyoruz, kim o? <laughs>
Ha. Ben dilenci Memo diye.
Ben dilenci Memo.
Ha.
Ne istersin?
Para. Git çöplükte ara.
<laughs>
Paya.
Memo.
Git çöplükte aya. Mehmet Efendi. Memo Efendi.
İyi.
İbi.
İyi.
İbi.
İyi.
Burası diye benim yaptığım delik oluyor diye. Ya bu karı çetek yaptıydı. Gelmiş bana.
Tamam.
Ders almaya gelmiş bana ya.
Ha, Feride abla annemden ders almaya gelmiş.
Anne.
Çetik dersi.
Anne. Ben çıkarırım.
Yo unutkanım diyor, unutkanım diyor.
Ya hayır. Hayır oğlum.
Unutkanım diyor.
Anne ama yapıştırma.
Tamam. Önce ölçtüm. Orası küçük bir parça kaldı. Gel çıkar bunu. Bunu çıkar. Bunu yapıştıracağım.
Allah
Varsa.
kimsenin aklını başından alıp dağlara salmasın.
Amin.
Rabbim. Ama unutkanlık da bir kansızlığı bir şey mi var? Neyi var? Kansızlık da unutkanlık yapıyor.
Bakayım etiketiyle şeyiyle geliyor. Yapışkanıyla geliyor.
Unutkanlık yapıyor kansızlık.
Anne bunu çıkarmak istiyorum.
Onu e, odanın kapısına yapıştırırız. Halanın odasına. Şimdi çıkarmaz. Şey, yapıştıracağımız zaman çıkarız. Cibi cibi.
Abi.
Bunların kalını da oluyor ama bu daha iyi. Mehmet Bey didiklemez inşallah. Şöyle kapının dışına doğru yaptım ki aradan soğuk gelmesin. Bir de şu eşiğimize koydum. Gel kapatalım kapıyı. Yoksa bu kapı tıkır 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 oynuyor.
Ha.
Çamaşırlarımı sermeye gidiyorum. Güzel lodosta kurusun. Kapımız da ötmüyor daha.
Hı hı.
<laughs> Şimdilik bizden bu kadar.
Evet.
Hoşça kalın. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Bakın gösterelim.
Gösterdik Hümacığım.
Ben göstereyim.
<laughs> Bu arada kanalımıza, YouTube ailemize yeni gelenler de oluyor. Onlara da hoş geldin diyorum ben tekrardan.
Sesi.
Evet Hümacığım, gösterdiğin için teşekkür ederim.
Bizi izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.